Herkese merhaba. Bugün yeni üretimhanemizden ilk videomuzu paylaşacağız. Hem şöyle bir balıklarımızı göstereceğiz. Yeni yerimizi göstereceğiz. Gayet güzel bir dükkanımız oldu inşallah. Evet. Burada kırmızı imparator kolonimiz var. Burada kafalı yunuslarımız. Burada Aulonocara Marmalade Cat, Calico diğer adıyla. Burada yetişen Sarı Prenses, Albino Greşaki ve birkaç tane fazla erkeğimiz var. Evet. Burada devasa Red Flash kolonimiz. Burada beyaz prenses kolonimiz var. İçinde birkaç farklı tür de var. Burada bitkili akvaryumumuz. İçinde Java Moss, Najas, Lepistes otu, Bacopa, Cryptocoryne undulata, bu türlerin yetiştirmesini yapıyoruz. Ayrıca katil salyangozlarımızı da burada yetiştiriyoruz. Geldik. Burada Ethilvienne kolonimiz. Çok nadir ve güzel bir tür. Evet. Burada Blue Neon kolonimiz var. 4 dişi, 2 erkek. Daha tam renklerini almadılar. Burada Euroka Red kolonimiz. Burada yunus yavrularımız. 2-2,5 santimden 5 santime kadar. Yine burada yeni yunus yavrularımız var. Evet. Burada Venustus kolonimiz. Burada da yaşayan kaya kolonimiz var.
Üretimhanemizdeki son durum şimdilik bu. Şimdi yeni türler getirdik. Bunların açılımını yapacağız. Bunu da hep beraber yapalım. Hem açalım hem bakalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, kolimizi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada çok güzel şirinmolarımız var. Damızlık altı boyda. Burada Taynatuslarımız var yine. Taynatus kolonisi. Bunlar da damızlık altı boyda. Evet. Burada litobateslerimiz var. Bunlar da aynı şekilde damızlık altı. Burada sarı imparatorlarımız var yine damızlık altı boyda. Evet. Burada Europaretlerimiz var. Bunlar da yine aynı şekilde damızlık altı boyda. Evet. Mavlana. Mavlana'larda bir tane zayiat var. Hayırlısı. Kalan sahalar bizimdir inşallah. Şöyle göstereyim onu da. Evet arkadaşlar, balıklarımızı aşılamaya başladık. Bunlar litobateslerimiz. Erkeklerimiz maşallah kafaları şimdiden sapsarı. Birkaç güne kadar kendi renklerini de alacaklar inşallah.
Evet, burada Euro karetlerimiz var. Bu Euro karetleri şu koloniye takviye olarak aldık. İnşallah iyi olur. Birbirleriyle sorunsuz anlaşıp büyürler. Burada mavlanalarımız. Burada çilimbalarımız. Burada da taynatuslarımız var. Burada sarı imparatorlarımız. Evet, maşallah erkeğimiz gayet güzel olacak. Çok güzel balıklar geldi. İnşallah bol bol yavrularını da almak nasip olur.